Hayvanlar hakkında 15 ilginç bilgi. 15. Bayağı doğanlar avlamak için dalış yaptıklarında 320 km hıza ulaşabilirler. 14. Çitalar sıfırdan 98 km hıza 3 saniyede erişirler. 13. Boz ayılar 48 km hızla koşabilirler. 12. Bir sineğin hızı saatte 8 kilometredir. 11. Pireler kendilerinin 100 katı kadar yükseğe zıplayabilirler. 10. Kar leoparları bir seferde 15 metre ileriye zıplayabilirler. 9. Deve kuşları koşarken bir adımda 5 metre ilerleyebilir, 69 kilometre hızla koşabilirler. 8. Baykuş mavi rengi görebilen tek kuştur. 7. Köpek balıkları 5 kilometreden bir kan damlasını hissedebilirler. 6. Alouatta maymunu karada yaşayan hayvanların en gürültücüsüdür. Attığı çığlık 5 kilometre uzaktan duyulabilir. 5. Mavi balinaların dillerinin ağırlığı yetişkin bir filin ağırlığı kadardır. 4. Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar. 3. Bukalemunun dili kendi vücudu kadar uzayabilir. 2. İstiridyeler yaşamları boyunca birçok kez kendi cinsiyetlerini değiştirirler. 1. Kutup ayılarının güneş ışınlarını daha iyi emsin diye beyaz tüylerinin altında siyah derileri vardır. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.